Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda diğer videonun devamı şeklinde olacak. Bu videoda özellikle işlediğimiz konu dişil enerjimizi arttırmanın yolları. Dişil enerjiyi nasıl arttırabiliriz? Şimdi sistem olarak nasıl bir sistemde yaşadığımızı açıklamaya çalışıyoruz ve bu sistemin içerisinde eğer biz enerji olarak sistemin tersindeysek ne oluyor? Bir şekilde hep bir boğuşma hali, hep bir savaşma hali içerisinde oluyoruz ve içsel huzurumuzu bir türlü bulamıyoruz. Oysa insanın insan olarak totalde bütün yaşamda hedeflediği şey içsel huzura kavuşmak, içsel huzuru yakalamak ve o anda kalmak istiyoruz, değil mi? Bu anı yakalamanın yolu da arkadaşlar bir nevi fıtrata uygun, evrene uygun bir enerjinin içerisinde olmamız gerekiyor. Eğer bir kadın olarak eril yönümüz daha yüksek, dişil yönümüz daha düşükse bir şekilde bunu yükseltmemiz gerekiyor. Bunu yükseltmek için de arkadaşlar birinci olarak kadınlığımızla savaşmamamız, kadınlığımızla barışmamız gerekiyor. Şimdi evet, garip bir ülkede yaşıyoruz. Zaten hani sistem eril dil üzerine kurulu. Sistem dediğim şey kapitalist sistemden bahsediyorum arkadaşlar. Bu eril üzerine kurulu bir sistem. Onun dışında arkadaşlar örf ve adetlerimiz ataerkillik üzerine kurulu. Yetiştirilme tarzımızda sürekli erkekler, erkek çocuk daha ön planda. Bu yüzden biz kadın olarak bir şekilde kadınlığımızı gösteremiyoruz. Bunu baskılıyoruz ve tam tersi kabul görmek için erkekleşmek durumunda kalıyoruz. Bu durumda arkadaşlar bunun farkındalığına gelmemiz gerekiyor. Erkekleşme halinden uzaklaşıp bir şekilde kadınlığımızı kucaklamamız gerekiyor. Dişiliğimizi kucaklamamız gerekiyor. İkincisi arkadaşlar kız kardeşlik üzerinde durmamız gerekiyor. Yani kadın kadının kurdudur. Sistemin bize verdiği böyle bir algı var. Arkadaşlar kadın kadına birleşmemizi ve destek olmamızı istemeyen bir sistemin içerisinde yaşıyoruz ve bizim bir şekilde bazı kelimeler ya da işte söylemler, ideolojilerle bizim parçalanmamız isteniyor erkek dünyası tarafından. Oysa bunun tam tersi şekilde kadın kadına birbirimize destek olmamız gerekiyor. Birbirimize daha fazla bir araya gelmemiz gerekiyor. Kadın kadına aktivitelerde bulunmamız gerekiyor ve kadınlığımızı kutsallaştırmamız, kutsamamız gerekiyor bir şekilde. Bir sonraki madde arkadaşlar dişil enerji ikinci ve dördüncü çakra ile alakalı. İkinci çakramız rahim, sakral çakra. Dördüncü çakramız da kalp çakrası arkadaşlar. Biz dediğim gibi iş dünyasında bulunduğumuz için rekabet, hedef odaklılık, öne geçme, daha çok işte bedenimizin üst kısmını kullanıyoruz. Ama bizim dişil enerjimizi yükseltmemiz için alt bedenimizi kullanmayı, enerjimizi alt bedende hissetmeye yönelik aktivitelerde bulunmamız gerekiyor. İşte nedir bunlardan birisi? Danstır arkadaşlar. İşte Latin dansları olabilir, oryantal danslar olabilir. Bunlar da dişil enerjiyi yükseltme yönünde aktiviteler. Onun dışında arkadaşlar ikinci çakra turuncu renkle alakalı. İşte yaşamımıza turuncu rengi alabiliriz. Evimizin işte yatak örtülerimizi turuncu renk alabiliriz. Duvarımızın bir kısmını turuncuya boyayabiliriz. Giydiğimiz kıyafetlerde turuncu rengi tercih edebiliriz. Çünkü renklerin de insanların enerjileri üzerinde pozitif katkıları var. Şifa katkısı var arkadaşlar. Onun dışında rahim suyla alakalı olduğu için bol bol su tüketmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve ılık su tüketmemiz gerekiyor. Normalde arkadaşlar mesela su içtiğimiz an nedir? Çok susadığımızda su içeriz ama bu uyarı bir geç uyarıdır. Yani bizim su içmeyi beklemeden su içmemiz gerekiyor. Şu an olduğu gibi. Deniz kenarında yürüyüşler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bol bol duş almamız gerekiyor. Ayın döngülerini takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle dolunay döngüsünde pencerenin önüne bir miktar su koyup geceden sabaha kadar o dolunayın enerjisini o suya biriktirip sabahleyin gün doğmadan o suyu alıp ay boyunca tüketmemiz gerekiyor. Bir diğer özellik arkadaşlar, almayı bilmemiz gerekiyor. Çünkü bir yanlış anlaşılma var. Kadınların veren, erkeklerin alan olduğu üzerine. Oysa erkek verendir, koruyandır, kollayandır. Kadın ise alandır. Almayı bilmemiz gerekiyor. Şimdi sistem güçlü kadını işte kimseye senin ihtiyacın yok, sen her şeyi yapabilirsin, başarabilirsin. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yani kadın erkeğe, erkek de kadına bir şekilde birlikte, yani evrende bu ikisi bir birliktelik kurması üzerine inşa edilmiş. Yani ikisinin de birbirine ihtiyaçları var ve almayı bilmemiz gerekiyor. Erkek işte iltifat almayı olabilir, destek almayı olabilir, yardım almayı, hayatımızda işte tek başımıza her şeyi halledemeyeceğimizi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar anda olmak. Şimdi yine böyle hızın ön planda olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve sürekli bir yerlere koşuşturma ihtiyacı, sürekli bir hız. Oysa biz kadın olarak dişil enerjimizi yükseltme adına yavaşlamamız gerekiyor. Durağanlaşmamız gerekiyor. Ne dedik? Durağan bir enerji dişil. Hız enerjisi ya da işte hareket enerjisi aslında erkekte var arkadaşlar. Zaten erkeklere de ilgi çekici gelen kadınlar anda olanlar, anı yaşayan kadınlar erkeklere daha ilgi çekici geliyor. Çünkü erkekler de o kadınlarda durulmak istiyor, yavaşlamak istiyor, hayatın tadını ala ala yaşamak istiyorlar arkadaşlar. O yüzden günlük hayatın kovalamacası içerisinde kaybolmayalım, durup kendimize soralım, işte benim şu an neye ihtiyacım var, ben şu anda ne istiyorum gibi. Hayatın akışında arkadaşlar kaybolmamıza izin vermeyelim. Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar yaratıcılık. Yaratıcılık arkadaşlar, siz neyle uğraşıyorsunuz bilmiyorum. Bir şekilde yaratıcılığımızı geliştirmemiz gerekiyor. Hani rutine bağlamamamız gerekiyor. İşte sürekli bir şeyleri haralı gürele yapmamamız gerekiyor. Yani bunu bir kadın olarak bir yemek yaptığım bir an olabilir. Bu yemeği daha farklı nasıl yapabilirim? Bu örgüyü daha farklı nasıl örebilirim? Daha farklı bir şey nasıl ortaya koyabilirim gibi yaratıcılığımızın üzerinde durmamız ve bu yönümüzü geliştirmemiz gerekiyor. Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar şefkat. Yani başkalarına karşı çok fazla şefkatliyiz ama kendimize karşı değiliz. Herhangi birinin başına kötü bir olay geldiğinde ona karşı çok fazla şefkatli ve merhametli bir pozisyonda oluyoruz. Ama kendimiz o olayı yaşadığımızda kendimizin çok fazla üzerine gidiyoruz. Kendimizi çok fazla yıpratıyoruz. Oysa ilk başta arkadaşlar öz şefkate sahip olmamız gerekiyor. Şefkatimizi ilk kendimize göstermemiz gerekiyor. Yani sabahları uyandığınızda aynanın karşısına geçip işte gözlerim aynada kendimizin gözlerinin içine bakıp işte senin neye ihtiyacın var, ne istiyorsun bu hayatta ya da işte sen her şeyi başarabilirsin, işte senin yanındayım deyip işte kendimizi motive etmemiz gerekiyor. Kendimizi kucaklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptığımız takdirde zaten dişil enerjimizi yükseltebiliriz. Bir de arkadaşlar giyim kuşam. Yani sonuçta İş hayatında belli bir işte kıyafet giyiyoruz ve o giydiğimiz kıyafetlerde daha ziyade erkeklere benzeyen kıyafetler. Oysa arkadaşlar etek, elbise, topuklu ayakkabı gibi işte unsurları, nesneleri hayatımıza dahil etmemiz gerekiyor. Olay burada işte topuklu ayakkabı ya da elbise değil, onu giydiğindeki enerji değişikliği arkadaşlar. Enerjimizin farkında olmamız gerekiyor. Notlarıma bakıyorum. Başka söylemek istediğim şey var mı? Evet arkadaşlar, söylemek istediğim şeylerin hemen hemen hepsini söylemişim. Dediğim gibi biz kadın olarak eğer kendimizin farkında olursak, dişil enerjimizi yükseltirsek, etrafa da bu enerjiyi gösterebilirsek arkadaşlar bu dünyayı şifalandıracağımıza inanıyorum. Yani bu dünyayı değiştirebileceğimize inanıyorum. Lütfen kendi enerjimizin ve gücümüzün farkında olalım. Bu video da burada bitiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.